Vahiy kafana göre yaşayamazsın diyor. Vahiy sen Allah'ın kulusun ve Allah'ın emirlerine boyun eğeceksin diyor. Vahiy seni yaratan Allah, bu kainata düzen veren Allah senin hayatına da bir düzen verdi diyor. Kafana göre sevemezsin. Allah için seveceksin. Kafana göre dost edinemezsin. Allah için dost edineceksin. Kafana göre düşman edinemezsin. Allah için düşman edineceksin. Kafana göre ben bunu yaparım veya bunu yapamam diyemezsin. Allah'ın helal dediklerini, meşru kıldıklarını yapacak. Haram dediklerinden sakınacaksın diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, bunlar diyorlar ki biz peygamberi yalanladık ama sonra ilginç bir şey söylüyorlar ve dedik ki diyorlar biz Allah hiçbir şey indirmemiştir. Şimdi gelin şöyle bir soru soralım. Yani bu adamlar biraz önce Mü'minun suresinden size ayetler okudum. Bu adamlar Allah'ın yarattığına inanıyorlar. Yerin göğün sahibi olduğuna inanıyorlar. Bütün mülkü elinde bulundurduğuna inanıyorlar. Başka surelerden öğrendiğimiz kadarıyla rızkı Allah'ın verdiğine inanıyorlar. Peki bunların hepsine inanan adamlar niye Allah'ın bir vahiy indireceğine inanmıyor? Allah'ın bir kitap indirecek olması veya bir kitap indirmiş olması niçin bu adamlara saçma saçma geliyor? Yani Allah niye bize kitap indirsin? Niye bunu anlamıyorlar? Şundan dolayı kardeşlerim, bütün müşrik toplumlar aynı zamanda laik toplumlardır. İsterler ki din insan ile Allah arasında bireysel bir ilişki olarak kalsın. İnsanla Allah arasındaki vicdani duygusal ilişkileri düzenlesin ama topluma, hayata, kamuya mal olmasın. Bu bütün müşriklerin, bütün laik olan müşriklerin ortak inancıdır. Bakın mesela Hud suresinde Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi, Şuayb Aleyhisselam onlara İslam'ı anlatınca, tevhidi anlatınca gelip Şuayb Aleyhisselam'a şöyle bir soru soruyorlar. Diyorlar ki "Kalu ya Şuaybu." Dediler ki ey Şuayb, "Es-salatuke te'muruke en netruke ma ya'budu abauna ev en nef'ale fi emvalina ma neşa." Namazın mı sana şunu emrediyor? Babalarımızın ibadet ettiklerini terk edelim. Yani ilahlarımızı terk edelim ve mallarımızda dilediğimiz gibi hareket edelim. Mallarımızı istediğimiz gibi harcama özgürlüğünden bizi senin namazın mı alıkoyuyor? Yani aynı diğer laik olan kardeşleri gibi. Yani namaz kıl. Namaz seninle Allah arasında olan bir şeydir. Namazı bizim gözümüze sokma. Namaz hayata müdahale etmesin. Namaz bizi bazı şeyleri yapmaya teşvik etmesin. Bizi bazı şeyleri yapmaktan alıkoymasın. Din, namaz senin ile Allah arasında kalsın. Senin kalbinle Allah arasında olsun. Hayata müdahale etmesin. Yani Şuayb Aleyhisselam'a biraz da şunu söylüyorlar. Ben onların tam söyleyemediğini tercüme edeyim. Yani koca Allah'ın, yüce Allah'ın, ulu Allah'ın işi gücü yok da bizim mallarımıza mı karışıyor? Koca Allah, yüce Allah, eksikliklerden münezzeh olan Allah onların inancına göre işi gücü bıraktı da malımızı nereden kazanacağız? Malımızı nereye harcayacağız?
Malımızı işte efendim nereye vereceğiz? Kimin bizim mallarımızda hakkı var? Allah Azze ve Celle bu hükümleri mi bina ediyor? Yani veya günümüz ifadesiyle söylüyorum. Yani Allah borsaya ne karışsın? Allah bankaya ne karışsın? Bankada Allah'ın ne işi var? Yani Allah dediğin nerede olur? Camide olur. Allah dediğin nerede olur? Tesbih alırsın eline, bir köşeye oturursun. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah dediğin orada olur. Allah'ın uluslararası ilişkilerle ne tür bir alakası olabilir? Yani Allah niye benim başka bir ülkeyle ilişkimi düzenlemeye karışıyor? Allah niye benim kimi seveceğime, kime düşman olacağıma karar veriyor? Allah benim ülkemin milli gelirlerini nerede kullanacağıma, faiz oranlarını kaça çıkaracağıma veya çıkarmayacağıma Allah niye buna müdahale ediyor? Aslında biraz da bunu söylüyorlar. Mekkeli müşrikler Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladığı zaman şunu yapın, bunu yapmayın, bu helaldir, bu haramdır, bu yasaktır demeye başladığında Yunus suresinde Allah azze ve celle buyuruyor ki وَاِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا اَوْ بَدِّلْ. Onlara bizim apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman, apaçık ayetler, faiz haramdır, zina haramdır, içki haramdır, tevhid farzdır, şirk haramdır, Allah için seveceksiniz, Allah için düşmanlık edeceksiniz. Apaçık ayetlerimiz okunduğu zaman قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا, bizimle karşılaşmayı ummayanlar, ahirette bize hesap vereceğini düşünmeyenler, اِئْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا اَوْ بَدِّلْ. Ya bu Kur'an'ı değiştir, bunun yerine bize başka bir Kuran getir ya da bu Kur'an'ın bazı ayetlerini değiştir. Yani Kuran yine Kuran olsun ama Kur'an-ı Kerim'in içindeki bazı ayetler biraz daha farklı olsun, biraz daha değişsin. Tefsir alimleri bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken diyorlar ki, yani Mekkeli müşrikler peygamberimize diyorlar ki, tamam bize Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun ama şu ayetler olmasın Kur'an-ı Kerim'de. Bizim atalarımızın sapık olduğunu söyleyen, bizim ilahlarımızın fayda ve zarar vermediğini söyleyen, yani bizim inancımızı reddeden ayetleri şu Kur'an-ı Kerim'den bir çıkar bakalım diyorlar. Veya diyorlar ki ya bazı ayetler var işte cehennem, ateş, Allah onlara azap edecek. Bu tip ayetler çok can sıkıcı ayetler. Yani moralimizi bozma, bu ayetleri Kur'an-ı Kerim'den çıkar. Biz bu ayetleri duymak istemiyoruz diyorlar. Veya helal ve harama dair ayetler onlara ağır geldiği için haram ve helale dair ayetleri Kur'an-ı Kerim'den çıkar diyorlar. Bakın kardeşlerim, bütün müşrikler ister Şuayb'ın döneminde olsunlar, ister Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde olsunlar, peygamberle aslında bir problemleri yok. Peygamberin okumuş olduğu vahiy ile bir problemleri var. Çünkü vahiy hayata müdahale ediyor. Vahiy kafana göre yaşayamazsın diyor. Vahiy sen Allah'ın kulusun ve Allah'ın emirlerine boyun eğeceksin diyor. Vahiy seni yaratan Allah, bu kainata düzen veren Allah senin hayatına da bir düzen verdi diyor. Kafana göre sevemezsin, Allah için seveceksin. Kafana göre buğz edemezsin, Allah için buğz edeceksin. Kafana göre dost edinemezsin, Allah için dost edineceksin. Kafana göre düşman edinemezsin, Allah için düşman edineceksin. Kafana göre ben bunu yaparım veya bunu yapamam diyemezsin. Allah'ın helal dediklerini, meşru kıldıklarını yapacak, haram dediklerinden sakınacaksın diyor. Onun için müşriklerin Kur'an'la problemi var. Şimdi peygambere hakaret ediyorlar. Sen yalancısın diyorlar, sen büyülenmişsin diyorlar, sen yalan söylüyorsun diyorlar, senin derdin liderlik kavgasıdır diyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da üzülüyor. En'am suresinde Allah Peygamber aleyhissalatü vesselama dönüp diyor ki قَدْ نَعْلَمُ اِنَّهُ لَيَحْزُنُكَ الَّذ۪ي يَقُولُونَ. Onların söylediklerinin seni üzdüğünü biz biliyoruz. Biz biliyoruz ki bu söyledikleri seni üzüyor.
Fakat Allah peygambere diyor ki فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ. Onlar seni yalanlamıyorlar. Onların seninle bir alıp veremedikleri yok. وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Fakat zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Yani sen zannediyorsun ki bunların seninle bir problemi var. Bunlar seni sevmiyorlar. Sen bunların hesabına gelmiyorsun. Öyle bir şey yok. Onlar da senin dürüst bir adam olduğunu biliyorlar. Onlar da senin mert bir adam olduğunu biliyorlar. Onlar da senin doğru sözlü olduğunu biliyorlar. Onlar da senin büyülenmediğini biliyorlar. Onlar da senin derdinin liderlik falan olmadığını biliyorlar. E ne o zaman bu adamların meselesi? Niye peygambere çatıyorlar? Onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Allah'ın ayetlerini bir türlü kabullenemiyorlar. Allah'ın semadan bir şeriat indirmesi ve bu şeriatla hayata müdahale ediyor olmasını bir türlü kabullenemiyorlar. Allah kendi işine baksın, göklere hükmetsin, yeryüzünü ise bize bıraksın diyorlar. İşte bundan dolayı مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ şey. Allah hiçbir şey indirmemiştir diyorlar. Allah'ın indirdiklerini kabul etmiyorlar. Bugün de durum bundan farklı mıdır kardeşlerim? Bugün de durum aslında dikkat ederseniz çok da bundan farklı değil. İşte bakın Amerika'sı, Avrupa'sı ehli kitapla ilgili ayetleri Kur'an-ı Kerim'den çıkarsanız bizim aslında Kur'an'la hiçbir problemimiz yok diyorlar. Yani ehli kitabın kafir olduğunu, ateş ehli olduğunu, onlarla savaşılması gerektiğini anlatan ayet-i kerimeleri Kur'an-ı Kerim'den çıkarsanız Kur'an-ı Kerim'le bizim hiçbir problemimiz yok diyorlar. Süleyman Demirel'i hatırlarsınız bir televizyon programında söylemişti. Yani demişti ki aslında bizim Kur'an-ı Kerim uygulanabilir bir kitap ama içinde bir 500 tane falan ahkam ayeti var. Yani o ayetler olmasa hani hırsızlığın suçunu belirleyen, zinanın suçunu belirleyen, içkinin, iftiranın hükmünü belirleyen ayetler olmasa aslında Kur'an-ı Kerim güzel bir kitap. Ahlaktan bahsediyor. İyi insanlar olun diyor. Yani uygulanabilir bir kitap. Liberaller bugün ne diyorlar? Aslında Kuran çok güzel bir kitap. Ruhani bir kitap. İnsanın o mistik yönüne hitap ediyor. Ama işte şu içinde kafir, fasık, zalim, insanları ayrıştırmasa, insanları ötekileştirmese, bazı insanlara hakaret etmese aslında onların ifadesiyle söyleyeyim mis mis diyorlar yani. Kur'an-ı Kerim çok güzel bir kitap. Problem ne? Bazılarına kafir diyor, bazılarına fasık diyor, bazılarına zalim diyor. Bu ötekileştirmesi olmuyor diyorlar. Biraz daha böyle halkın içine indiğiniz zaman ya tamam hoca Allah kelamı güzel, hoş. Ölülere okuyalım. Ya bir ölümüzü öldü diyelim. Açalım Yasin'imizi okuyalım. Perşembe günü kabristana gidelim. Açalım Kur'an'ımızı okuyalım. İşte kadınlar gün için toplandıkları zaman teberrüken otursunlar böyle birkaç tane ayet okusunlar. Hocalar cuma günü hutbeye başladıkları zaman birkaç tane ayet okusunlar. Hepimiz bunu kabul ediyoruz zaten. Bunda bir problem yok. Ama yani şimdi ben düğün yapacağım mesela. Yani Allah niye gelip benim oğlumun düğünündeki davuluna zurnasına karışır ki? Veya halay çekeceğiz hep beraber el ele tutuşacağız. Ne güzel işte. Emci hoş ki buranın hep beraber halay çekeceğiz. Dinin ne tür bir işi olabilir bizim halayımızla? Veya işte diyelim bizim örfümüzde, bizim töremizde, bizim adetimizde şöyle bir adetimiz var bizim. Kan davası var mesela bizde. Ya biri bizden birini öldürdü mü bizde de şeref varsa biz de gidip onlardan 10 tane adamı öldürmemiz lazım. Yani İslam niye buna karışır ki?
Kısasa kısas der ki sadece öldürülen öldürülen işine baksın. Yani o işi bize bıraksın, kendi işine baksın. Bazısı bunu direkt söylüyor, bazısı bunu dolaylı söylüyor. Onun için bütün müşrikler laiktir ve bütün müşriklerin Allah'ın indirdiği kitapla bir problemi vardır. Allah'ın kitap indirmesinin, hayata müdahale etmesinin, insanoğlunu sınırlamasıyla bir problemleri vardır. Onun için de ya Mülk suresinde okuduğumuz gibi peygambere derler ki مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ şey, Allah hiçbir şey indirmemiştir derler. Veya Yunus suresinde okuduğumuz gibi tamam yani anladık bu Kuran güzel ama böyle güzel değil. Sen bunu biraz değiştir. Yani bazı hükümlerini değiştir veya bize başka bir tane Kuran getir derler. Bu şekilde taleplerde bulunurlar.